Selam herkese, ben Buse Işık, yüksek mimar, yüksek iç mimarım. iki bin on altı mezunuyum. Antalya'da dört yıllık BuLumiere isimli bir firmam var. üç kişilik bir ekibimiz var. Ruhsat projesi, iç mimari tasarım ve uygulama yapıyoruz. Burada da size Bulumiere'in bir aylık neler yapıyor olduğunu anlatıyor olacağım. BuLumiere Günlükleri adı altında bunları sizinle yayınlıyor olacağım. Yeni aldığımız projeler, devam eden projelerimiz, uygulamalarımız, şantiye yaşantımız hepsini size detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. O zaman o klişe espriyi de yapmama izin verebilirsiniz diye düşünüyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Selam, bugün kale içindeyiz. Kale içinde yeni bir iş aldım. Burası gece kulübü olacak bir mekan. Bunun iç mimari tasarım ve uygulamasını yapacağız. Ee, bu kısım restorantın olduğu kısım. Restorantı, e, gündüzleri restoran olarak kullanacaklar. Geceleri ise gece kulübüne dönecek. Burada gece kulübü, kulis, V I P odalar, tuvaletler, giriş, dış cephe hepsinin tasarımını yapıp daha sonrasında da uygulamasına geçeceğiz.
Burası gece kulübünün arka tarafı. Burayı da yazlık alan olarak değerlendirecekler. Ee, buralarda tentelerimiz olacak güzel devrede. Güzel bir yazlık bar konsepti gelecek buraya. Çok güzel bir heykel değil mi? Bu heykeli tuvalet kısmında değerlendireceğiz. Üzerine grafiti yaptırmayı planlıyorum. Oldukça da sevimli ve güzel bir sonuç çıkacak. Tadilatını yapıyor olduğumuz Düden Park'ın ilerisinde Armoni Lounge'a geldim. Bugün iş teslimimiz var. Yapılan imalatlarımızı kontrol ettikten sonra sevgili müşterimize işimizi teslim edeceğiz. Ve mimar şantiyeye girer. Her şey yerli yerinde gözüküyor. Eksiksiz yapılmış ve her şey çok doğru. Dolayısıyla projemizi gönül rahatlığıyla teslim edebiliriz. Bu e, artık malzeme üzerinden konuşmak istiyorum. Kendisi bizim bir inşaatımızdan kalmış, bir tadilat projemizden kalmış olan elektrik kablo makarası. E, bunun üzerine e, daha öncesinde Jotun Boya'nın Parliament Blue e, duvar boyasını kullanarak boya yap, boya çalışması yapmıştık. Bugünse üzerine daha ince detaylar girerek daha minimalist bir hale getirip ofisimizdeki bitkilerimiz için saksı altlığı olarak kullanacağız. Bir küçük saksı sehpası da diyebiliriz kendisine. Bunun için kullanmayı çok sevdiğim H and M'in dekoratif heykellerinden olan bu heykeli kendimize referans alıyoruz. Bu heykelin görselliğinde bunun üzerine desen çalışmaları yapacağız.
O da BuLumiere ailesinin bir üyesi. Stajyer mimar. Bu ay içerisinde ışıklardan bir kahveci projesi daha almıştık. Bu projenin kaba inşaatı bir hafta kadar sürdü. E, bu süreç içerisinde mobilya imalatının da siparişlerini geçmiştik. Biraz önce aldığım habere göre yarın mobilya imalatlarımıza başlayacağız. Oldukça heyecanlıyım çünkü e, mobilya montajıyla birlikte yaklaşık on dört gün gibi bir sürede üçüncü nesil kahveci dükkanı açıyoruz firma olarak. Bugün ofiste resim yapacağım. İlk kez ofiste resim yapıyorum. Bunu da ofisimin oturma alanındaki bir boş duvara yapmayı düşünüyorum. İskandinav tarzında olmasını hedefliyorum. Bu yüzden bej ve siyah akrilik boyalar aldım. Bakalım ne çıkacak. Kafamdan geçirdiğim soyut bir resim olması. Sizlerle beraber resmimizi yapalım. Bakalım.
Her sabah ofise geldiğimde öncelikle kahvemi içiyorum. Ardındansa kahvaltımı yapıyorum. Sabahları kendime zaman ayırmak gün içerisindeki performansımı arttırıyor. Aynı zamanda verimliliğimi arttırıyor ve tasarımlarımız daha güzel çizgilerde ortaya çıkıyor. Bu yüzden her sabah ofise geldiğimde mutlaka yarım saat öncelikle kendime zaman ayırmayı tercih ediyorum. Geyikbayırı'ndayız. Şu anda atıl durumda bir seranın içerisine yoga stüdyosu yapılmış. Buraya geldik. Buranın strüktürünü inceliyoruz. İnanılmaz huzur veren bir atmosferi var. Ve oldukça da güzel dönüştürülmüş bir mimari olmuş. Biz bayıldık. Herkesin gittiği kapalı mekanlarda vakit geçirmeyi sevmiyorum. Sırf herkes yapıyor diye popüler olanları yapmayı tercih etmiyorum. Kendimi doğal hayatın içinde buldum. Dönüştürülmüş mekanları keşfetmeyi de bu yüzden seviyorum. İnsanların yaşam tarzlarından ilham alıyorum. Tavsiyem size ruhen yakın insanları bulun.